Merhaba arkadaşlar. Örgülerin Sesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ikinci bölümüm arkadaşlar. Birinci bölümde 44 beden yelekte kol kesimini anlatmıştım arka bedende. Şimdi bu ikinci bölümde de 44 beden yelekte kuş gözü modelimizde ense kesimi ve omuz kesimini anlatacağım arkadaşlar. Anlatıma geçmeden önce halen kanalıma abone olmayan arkadaşlarım varsa kanalıma abone olup beğeni yapıp yorum yaparsanız sevinirim. Ayrıca sağ alt köşedeki zil butonunu da aktif hale getirerek yayınlayacağım videolarımdan haberdar olursunuz. Bismillah diyerek birlikte örmeye devam edelim arkadaşlar. Şimdi kol kesimini yaptıktan sonra arkadaşlar bakın tam burada modelimiz bitiyor. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 model ördüm arkadaşlar. 9 modelimizi şimdi bir sıra daha gidip arkadan model kurulumu sırasındayız arkadaşlar. Şöyle bir de ölçü vereyim. Çünkü ellerimiz aynı olmayabiliyor. Şöyle bakın arkadaşlar. Tam şu bükme yerine kadar 20 santim. Bakın şöyle. 20 santim arkadaşlar. Şimdi ön sıradan örmeye başlıyorum. İlk önce omuzumuzu ayarlayacağız. Buradan arkadaşlar şöyle göstereyim. Şu iki model üzerinden omuzumuzu ayarlayacağız. Bir de şuradaki şöyle göstereyim. Su yolunu da alacağım. İki model ve modelimizin sağında ve solunda su yolu modelimizi omuzumuza bırakıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi kenar lastiğimi örüyorum. Kenar lastiğimiz belirttiğim gibi arkadaşlar bağlamalı lastik modeli. Bilmeyen arkadaşlarımız farklı da örebilir. Benim YouTube kanalıma girip orada anlatımı var. Bağlamalı lastik diye yazarsanız çıkar arkadaşlar. Oradan da bakarak örebilirsiniz. Kenar lastiklerimi ördüm. Şimdi aynı şekilde modelimi örmeye başladım arkadaşlar. Bakın kaç model koyduğumu da buradan sayı olarak vereceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
31, 32, 33, 34. 34 ilmek ördüm arkadaşlar. Bakın buradaki su yolunu ve yanındaki iki ters ilmeğimi de aldım. Enseme devam etmeden dönüyorum. Omuzumdaki ilmeklerimi örüyorum. Aynı şekilde modelimi takip ederek örüyorum arkadaşlar. Bu sıra bizim model sıramız. Modelimin kurulumunu da yapıyorum arka sıradan. Modelimin kurulumunu yaptım. İki düzümü yaptım. Su yolumu ters olarak ördüm. İki düzümü ördüm. Tekrar ikinci modelimin de kurulumunu yapıyorum. İki düzümü yapıyorum. İki ilmeğimi ters örüyorum. İki düzümü örüyorum. Kenar lastiğimi de bir ters bir düz olarak örüyorum. Sondaki iki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu iki ilmeğimi örmememin sebebi arkadaşlar, şurada göstermek istiyorum. Bakın şu kenar lastiğim gayet düzgün gidiyor bu şekilde yaparsam arkadaşlar. Bu model olmasa da farklı modellerde de bu şekilde yapabilirsiniz. Arkadan iki ilmeği örmüyorum. Önden iki ilmeğimi örüyorum. Yine önden kenar lastiğimi örerek devam ediyorum. Kenar lastiklerimi ördüm. İki tersimi örüyorum. Bir dolayıp ikisini bir su yolumun kesiyorum. İki tersimi yapıyorum. Şimdi üzerine attığım ilmeklerimi bıraktırıyorum. 8 ilmeğimi topluyorum. Şimdi öndeki 4 ilmeği bırakıp arkadaki ilmeklerin içerisinden çıkartıyorum. Ve ilmeklerimi düz olarak örüyorum. 8 ilmeğimiz var arkadaşlar burada. 8 ilmeğimizi düz olarak ördüm. 2 tersimi ördüm. Doladım. Su yolu modelimi ördüm. İkisini birlikte alarak 2 ilmeğim ters. Yine burada dolamış olduğum ilmeklerimi bıraktırıyorum. 8 ilmeğimi bir şişe topluyorum.
Öndeki 4 ilmeğimi bırakarak arkadaki 4 ilmeğin içerisinden öndeki ilmeklerimi geçiriyorum. 8 ilmeğimi buradan düz olarak örüyorum. 2 tersimi örüyorum. Doladım. 2 ilmeğimi birlikte ördüm. Burası yolu modelim. 2 tersimi de ördüm ve yine döndüm. Yine omuzdaki ilmeklerimi örüyorum. Arka sıradan ilmeklerimi gördüğüm şekilde örüyorum. Burada ensemizde oyuntu yapacağız arkadaşlar. Bu omuzumdaki ilmekleri örmemdeki sebep ensemizde bir çukur oluşması. Yakamızı diktiğimiz zaman ensemize oturmaması için burada ense oyuntusu yapıyoruz. Kenar lastiklerimi de örerek başa kadar geliyorum. Yine arkadan son iki ilmeğimi örmeden aldım ve döndüm. İlmeklerimi çıkarttım arkadaşlar, takayım şuradan. Tamam. Şimdi bir sıra daha gideceğim arkadaşlar. Ön sıradan aynı şekilde omuz ilmeklerimizi örelim. Arka sıradan da aynı örüp gelelim arkadaşlar. Ön sıradan birlikte devam edelim. Arka sıramı da örerek geldim arkadaşlar. Şimdi ön sıradan omuz kesimini yapacağım. Burada toplam 46 ilmeğimiz var. 15 ilmeğini keseceğim. Şimdi kenar ilmeğimi aldım ve taktım. Buradan tığ yardımıyla da kesebilirsiniz. Şişle de keserek devam edebilirsiniz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. 15 ilmeğimi ördüm. Yani kestim arkadaşlar.
Şimdi aynı şekilde modelimi takip ederek omuz ilmeklerimi örüyorum. Tekrar dönüyorum arkadaşlar. Yine omuz ilmeklerimi arka sıradan örerek devam ediyorum. Sıramın sonunda bir ilmeğim kalana kadar aynı şekilde örüyorum. Sıramın sonunda iki ilmeğim kaldı arkadaşlar. İki ilmeğimi de birlikte şu şekilde örerek alıyorum ve dönüyorum. Yine tığımı alarak yine ilmeklerimi kesiyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Kalan ilmeğimizi sayalım. 2 4 6 8 10 12 14 15. Evet. Aynı şekilde modelimi takip ederek örüyorum arkadaşlar. Arka sıramdan da örüp geleyim. Sıramın sonunda yine bir ilmeğim kalana kadar. Sıramın sonundaki iki ilmeği de şu şekilde alıyorum arkadaşlar ve dönüyorum. Yine buradan kalan ilmeklerimi tığımın yardımıyla kesiyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Şimdi arkadaşlar bakın. Omuzumuzu kestik şu şekilde, şöyle bir göstereyim. Şimdi ensemizi keseceğiz. İpimi koparmıyorum. Buraya bir zincir çektim. Şöyle arkadaşlar şu şekilde aşağıya iniyorum. Sıkı çekmeyelim ki arkadaşlar büzüşme yapmasın burada. Evet arkadaşlar. Bakın. Buradan da aşağıya indim. Şimdi burada omuzumuzu keserken arkadaşlar bazı yerlerde 2 2 alarak keseceğim. Çünkü omuzumuzun ensemizin böyle toplu bir şekilde güzel durmasını istiyorum. Şimdi başladım kesmelerimi arkadaşlar. Böyle biraz da sıkı keselim. Arada da 2 ilmek alalım arkadaşlar. Arada 2 ilmek alalım ki dediğim gibi omuzun böyle toplu bir şekilde durması için. Bu şekilde ilmeklerimi kesiyorum. Yine aynı şekilde şu diğer omuzumuzda iki model ve bir tane su yolu kalana kadar ilmeklerimi kesip geliyorum. Evet arkadaşlar, ense kesimi yaptım. Genelde şu aradaki su yolunu arkadaşlar 2 2 2 aldım. Arada da şu düzlerin ortalarından 2 2 aldım. Yakamızın bu şekilde toplu bir şekilde durması için. Yakamız çok şey olursa arkadaşlar, böyle gevşek olursa omuzlarımızdan düşer ve düzgün durmaz. Şimdi diğer tarafa geçtim. Diğer omuzumuzu da aynı şekilde modelimizi takip ederek başa kadar örüyorum arkadaşlar. Su yolumu yaptım, iki tersimi yaptım. 8 düz ilmeğimi ördüm. Şu şişim ses çıkarmasın. Şöyle yapayım arkadaşlar, rahatsız ediyor. Yine iki tersimi yaptım. Doladım, su yolumu yaptım. İki tersimi yaptım. 8 tane düzümü örüyorum.
İki tersimi ördüm. Doladım. Su yolunu yaptım. İki tersimi yaptım. Kenar lastiğimi örüyorum. Lastiğimiz biraz oyalayıcı ama güzel duran bir lastik arkadaşlar. Bir tersimi ördüm. Kenardaki iki düzümü de ördüm ve döndüm. Burada da lastiğimizin son iki ilmeğini arkadan örmeden alıyoruz. Bir düz bir ters olarak kenar lastiğimi arka sıradan örüyorum. Bu sıra bizim model kurulum sırası. İki düzümü ördüm. Su yolumu ördüm arkadaşlar. İki düz. Şimdi arkadaşlar, bazı arkadaşlar iki doluyor ama ben bir dolayarak bu şekilde gevşek alıyorum. Böyle daha kolay oluyor bana. İsterseniz siz iki de dolayabilirsiniz. İki düzüm ördüm. Su yolu ilmeklerimi iki ters ördüm. İki düzümü ördüm. Yine modelimin kurulumunu yapıyorum. Ters bir ilmek doluyorum. Ters örüp bir ilmek doluyorum. Ters örüp ilmeğimi doluyorum. İki düzümü örüyorum. Su yolu ilmeğimi ikisini ters örüyorum. İki tane düzümü örüp dönüyorum. Yine omuz ilmeklerimi ön sıradan örerek devam ediyorum. Dolamış olduğum ilmeklerimi bıraktırıyorum. 4 ilmeğimden öndeki ilmeklerimi geçiriyorum. 8 ilmeğimi yine düz olarak örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 tane tersimi örüyorum. Su yolu ilmeğimi ikisini bir alıp bir tane doluyorum. 2 tersimi örüyorum. Yine doladığım ilmeklerimi bıraktırıyorum. Yine öndeki ilmeklerimi 4 ilmeğimi arkadaki 4 ilmeğin içerisinden geçiriyorum. 8 ilmeğimi yine düz olarak örüyorum.
6, 7, 8. 2 tersimi örüyorum. Su yolu ilmeklerimin ikisini bir örüp bir tane doluyorum. 2 tane tersimi örüyorum. Buraları biraz hızlı geçiyorum arkadaşlar. Sadece kesmelerini göstereceğim için yine kenar lastiğimi örüyorum. Ters iki kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bakın arkadaşlar, şöyle kenarını ne kadar muntazam duruyor. Şöyle dönelim. Belirttiğim gibi lastiğinizi farklı da örseniz bu şekilde kenardaki iki ilmeğinizi bu şekilde götürürseniz çok güzel kenar elde etmiş olursunuz. Yine kenar lastiğimi örüyorum. Bu sıramı da arkadaşlar sıramı takip ederek modelimi arkadan ve önden örüp geliyorum. Ön sıramı da tamamladım arkadaşlar. Yine arka sıradan bir sıra yine gideceğim. Son iki ilmeğimi arka sıradan örmeden alıyorum. Kenar lastiklerimi de bir ters bir düz olarak örüyorum. Bu şekilde arka sıramı ve ön sıramı örüp geliyorum. Ön sıramı ördüm geldim arkadaşlar. Burada da toplam 46 ilmeğimiz var. Şimdi bu sıra omuzumuzun kesimini yapıyorum. Tığımın yardımıyla 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. 15 ilmeğimi kestim. Modelimi takip ederek örmeye devam ediyorum. 8 tersimi örüyorum. 2 düzümü örüyorum. 2 ters örüyorum. 2 düzümü örüyorum. 8 ilmek tersimi örüyorum. 2 düzümü örüyorum. 2 tersimi örüyorum. Son 2 ilmeğimi de düz olarak ördüm ve dönüyorum.
Ön sıradan yine örerek devam ediyorum. Modelimi gördüğüm gibi arkadaşlar aynı şekilde modelimizi takip ederek sıramızın sonunda iki tane ilmeğim kalana kadar örüyorum. 8 düzümü örüyorum. Sondaki iki ilmeğimi birlikte örüyorum ve dönüyorum. Yine buradan tığımın yardımıyla ilmeklerimi kesiyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. 15 ilmeğimi daha kestim arkadaşlar. Yine arka sıradan kalan ilmeklerimi modelimi takip ederek örüyorum. Son iki ilmeğimi de düz örerek döndüm. Ön sıradan devam ediyorum. Yine burada modelimi takip ederek sıramın sonunda iki ilmeğim kalana kadar aynı şekilde örüyorum. Son iki ilmeğimi de ikisini birlikte alıyorum ve kesiyorum. Dönüyorum. Arka sıradan kalan ilmeklerimi kesiyorum arkadaşlar ve omuzumuzu bitiriyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ve 15. Bir zincirle de ipimi sabitliyorum ve ipimi koparıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ipimi kopardım. Bir de şöyle şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Şuramızdan, şu omuzumuzun şu şey yaptığımız yerden, şu kenarımız var ya arkadaşlar. Oradan şu şekilde ipimi aşağıya doğru indiriyorum.
Çünkü bakın şurası gayet düzgün, burası gevşek duruyor. Onun için de bu kalan ipimle bu şekilde aşağıya indiriyorum. Buranın da düzgün bir şekilde durması için. Bu da size bir püf noktası arkadaşlar. Bu şekilde hafiften çektiriyorum. Ve ipimi arkaya alıyorum. Şu şekilde oraya sabitliyorum. Daha sonra ipimi oradan keseceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle göstermek istiyorum. Biraz kameramı yukarı kaldırayım. Evet arkadaşlar, bakar mısınız ne kadar muntazam bir kesim oldu. Yaka oyuntumuz gayet güzel. Omuzlarımız da çok güzel oldu arkadaşlar. Umarım anlaşılır ve faydalı bir video olmuştur. Diğer videolarımda da ön bedenlerde kol kesimi, yaka kesimi ve omuz kesimini anlatacağım. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olunuz.